Beni de boşaltmıyor.
Vay, sen sabah kahvaltı ettin mi? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu arada gününüz güzel geçsin. Anneme geldim. Gelinimizle tam kapının önünde karşılaştık. Ondan sonra şimdi abim de gelecek. Ah, böyle oturacağız, sohbet edeceğiz. Ne diyordum ben sana? Unuttum dediğimi.
Pantol çok uzun, çok.
Uzun değil anneciğim. Daha yeni giydin. Geçen gün tam oldu sana.
Aa, çok uzun.
Hayır, hiç de uzun değil. Ben onu sana giydirtirim şimdi. Giydiğin zaman her şey tam olmuştu. Birden paçaları mı uzadı pantolonun?
Pantolları çok uzun.
Hayır anne, uzun değil. Normal. Arkadaşlar anneme bir şey alınca ilk beğenir, ikinci gelmende muhakkak bir bahane bulur. Hep bahane bulur aldığımız şeylere.
<laughs> Yalan değil.
Yalan mı? Yalan değil. Hepsinde muhakkak bir bahanesi var. İlk getirdiğin zaman çok mutlu. Sonra atıyor bir köşeye, kalıyor.
Evet, vallahi uzun ha.
Bakacağım ben, dur. Arkadaşlar hava serinledi nihayet. 2 günden beri daha iyi. En azından rahat ediyoruz yani, esiyor. Ama nem tabii ki var. Yine terliyorsun ama o geçen haftaki gibi değil yani. O zaman çok kötüydü. Şimdi rahatız valla. 2 günden beri İstanbul'da serinlik var. En azından herkes daha rahat yatıyordur. Sıcakta hiç kimse yatamadı doğru düzgün. Prensesim de geldi. Bu da benim prensesim. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Buluştuk mu yine?
Evet.
<laughs> Kapıda karşılaştık mı?
Evet.
<laughs> Ne hazırladın?
Kısır yaptım.
Bakın şimdi size göstereyim. Gelinimiz ne yapmış, ne getirmiş. Bunu çevirebilirsem, bakayım nasıl çevriliyor acaba? Anlamadım ama. Çeviremiyorum. Şöyle göstereyim bence. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şurada da kol böreği yapmış. Burada da kısır yapmış.
Karışık.
Buraya da çayını koymuş, görünüyordur herhalde. Öyle. Bugün böyle şey gibi olacak biraz. Hani gün şeyi var ya, günlerde yapılır ya börekler falan. Bugün öyle şeyler yiyeceğiz.
Yemek dolu zaten dolapta.
Evet, yemekler var. Yemek yemeyeceğiz ama. Annemin evi de temizlenmiş, güzel olmuş. Öyle keyif zamanı arkadaşlar. Biraz da biz keyif yapalım.
Ona limon sıkacağız.
Tamam. Anne, makineye ne attın? Çamaşır. Uzun program mı?
Ha, çok uzun, ben giymem bunları.
Kaç saatten beri çalışıyor? Ben sana onu demiyorum. Sen kıyafeti diyorum, ben makinayı kaç saat önce açtın diyorum. Ezbere açıyor makinayı. Değil mi aşkım?
Ha?
Ezbere açıyorsun makinayı.
Değil mi?
Uzun al, uzun al.
Aha, ben biliyorum senin niye öyle giymem dediğini. Senin niye giymem dediğini biliyorum ben. Uzun diyorsun. Sen o pantolonu geline vermek için mi öyle söylüyorsun?
<laughs> He?
He? Sen onu geline vermek için mi öyle söylüyorsun?
Ha.
He?
Geline vereceğim.
Onun için mi öyle söylüyorsun? Ama ben sana geçen gün <laughs> şaka yapmıştım. Ondan istemiyor anneciğim.
He?
O pantolondan istemiyor. O senin yaşına göre, onun yaşına göre değil.
Bana ne?
Yok yok, onu sen giy, o senin yaşına göre.
Hele ya o çok uzun.
Uzun değil, değil. Vallahi değil anne. Bak şimdi giydiririm, çekerim videoya seni ha. Her aldığımız şeyi böyle yapıyorsun. <laughs> Anlamadım.
Salon pazarı var. <laughs> Ha.
Bugün salı mı anne? Bugün ne günlerden?
Bugün cuma. He, yarın cumartesi.
He, bugün evet aslında şimdi düşündüm, doğru söylüyor arkadaşlar. Salı pazarı var dedi ya. Salı pazarı Kadıköy'ün tarihi salı pazarı cuma günleri de kuruluyor. Ama cuma pazarı var diyeceksin. Salı pazarında cuma pazarı var bugün. Ama sen artık pazara gidemezsin.
Ben giderim.
Gidemezsin annem. Biz nasıl yürüyeceğiz o şeyin içinde? Kocaman pazar. Ne yapacağım pazarda?
Bir şeyler alırım.
Allah Allah.
Ha.
<laughs> Ay çiçeği de ne güzel yere koymuş. İkimiz birlikte bindik. Şimdi dondurma yemeye gidiyoruz abimlerle. Hadi gel bakalım. Gel aşkım. Gel. Dışarı çıkartalım biraz hava alsın anne. Günün daha sonuna geldik anne. Dondurmanı beğendin mi?
Ben çok güzeldi.
Geliriz.
He?
Geliriz yine. Ayrılacağız annemle birazdan. Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.